1972 1 Haziran'da da vefat etti. O vefat ettikten sonra Seyda Hazretleri rahmetullahi aleyhi ondan sonra o irşada başladı. 20 sene, yani 72'den 93'e kadar. Seyda Hazretleri vefatından sonra da babam, o da takriben 30 sene bu irşad faaliyetlerine başladı. Tabii ki bizim Doğu ile Batı geleneklerimiz ayrı. Hem tasavvufi olarak da genel adaptan değişiklik yok. Ama bazı bölgesel genel adetler gibi farklar oluşuyor. Bak, 1 Haziran'da hepiniz biliyorsunuz Gavs Hazretleri'nin vefatıydı. 1 Haziran bir ay evvel, yani 43 gün evvel falan. Öyle bir anma manma diye bir şey olmamıştı hiçbir zaman. Mevlüt olmamıştır. Tek bizim bu ailede, bu kapıda, bu Nakşibendi kapısında benim bildiğim bütün Doğu ve Güneydoğu'daki, Batı'daki ben bir şey demiyorum oraya. Asla vefat günü anma yapılmamıştır. Bizim için her gün anılıyor. Fatiha'da anılıyor, zikirde anılıyor. Değişik tarihlerde onların hayrına mevlüt verilmiştir, verilmemiştir değil yani. Onun için bu bizim geleneğimizde de yok, adetimizde de yok. Seyda Hazretleri 21 sene bu irşad faaliyetleri hiçbir gün anmadı ve mevlüt o tarihte okumadı. Ama her gün andılar. Ondan sonra 33 sene babam hiçbir gün o günde mevlüt vermedi ve anma yapmadı. Seyda Hazretleri rahmetullahi aleyhi bazı olaylardan dolayı, sıkıntılardan dolayı Ramazan'ın son perşembe günü yanılmıyorsam mevlüt veriyordu. O da bu iğneden, şeyden, sıkıntılardan dolayı tabii ki mevlüt çok büyük bir nimettir, büyük bir şereftir. Ailede, evden olursa, köyden olursa, o şehirden olursa def-i beladır bu. Mevlüde karşı değiliz. Asla. Bizim tek bir mevlüdümüz var. O kandil geceleri de bizim doğuda yok, batıda var. Tek Mevlüd-ü Nebi'de mevlüd okunur, camide herkes evlerinde okur. Onun için burada bu zatların arkasında böyle istismar ederek, anma günü, propaganda, unutmayız, unutturmayız. Kim unutur? Bir zaman her gün ona Fatiha okuyan unutur mu? Asla biz bu siyasi sloganları istemiyoruz. Siyasi sloganları öyle anacağız, evet anın. Sohbetlerde 3-5 kişi bir araya gelin, sohbet edin, büyüklerin menkıbelerini anlatın. Ama böyle bir, yani çok affedersiniz, İslam dininde tek mevlidin dışında öyle bir şey yok. Gerisi hep Batı'da içimize yerleşmiş kan haftası, şu haftası, bu haftası, ne haftası, sevgili haftası.
Ne bileyim ne haftası, her hafta her gün oluşmuş artık. Bunlar da bu zihniyeti bozmak içindir. Bizim için her gün, her saat bizim Allah'ı anma saatimizdir demektir. Onun için kardeşlerim, evet bugün ikinci seneyi dolduran Gavsımızın vefatı, hepimiz üzgünüz. Ama hepimiz de faniyiz. Hiç kimse Peygamber Efendimiz'den büyük değil. Ama o vefat ettikten sonra onlar için vuslat, bizim için hasret. Hasretin de bir sevabı vardır. Onun için yanlış anlaşılmasın. Böyle değişik propagandalar, bu kabire yakışmayan hareketlerdir. Asla bunları tasvip etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bunlar öyle bir şey, bid'at da demiyorum. Ama bizim geleneğimizde, adetimizde olmayan bir şeydir. Onun için ama doğuda, batıda böyle bir gelenek oluşmuş. Osmanlı zamandan sonra bu Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nde o konuda batıda yapılan bu şeyleri adet-i hasenedir diye öyle bir şey yapmıştır. Öyle bizim bu kabirde öyle bir şey yoktur. Hiç üzülmeyin. Her gün, her gün anın, her gün hatırlatın. Ama şu birlikte, rabıtada, hatmede öyle şey değil, yani öyle piyasa umumiyken yapılması biz istemiyoruz bunu. Allah hepinizden razı olsun. Gavsımıza da bütün hayırlara çok dua edelim. Her gün okuyalım onlara, her gün hediye edelim. Bir güne mahsus yapmayalım. Bunlar unutturmak maksadıyla, bir de panayıra çevirmek maksadıyla böyle bir şeyler de yoktur. Allah hepinizden razı olsun.